Validemle barışmanıza sevindim. Zira artık haremimde sükunet istiyorum.
Ben de şaşkınım. Birlikte yemek yedik. Bundan böyle bana karşı adil olacağını söyledi.
Senin de istediğin bu değil miydi?
O kadar çok şey yaşadım ki içim rahat değil.
Sultanım, geçti artık, kötü her şey geride kaldı. Geçmişinin geleceğini gölgelemesine müsaade etme. Artık senin huzur ve neşe içerisinde olman icap eder. Sana yakışan budur.
Hünkârım, yine bir sefere çıkıyorsunuz. Aylarca sizi beklemek ve her an başınıza bir şey gelebileceğini düşünmek beni o kadar ürkütüyor ki.
Korkma sultanım. Senin aşkın beni her daim daha dirayetli yapıyor.
Emin olabileceğin tek bir şey varsa o da seni bu sarayda asla yalnız bırakmayacağımdır. Gideceğim. Lakin her defasında sana hasretle geri döneceğim.